Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Dün o kadar yorulmuşum, o kadar yorulmuşum ki inanır mısınız ağrıdan zor uyu- uyudum. Böyle bütün bedenim spordan ağrımış. Ama ne yapıyoruz? Bırakmıyoruz. <laughs> Saat şu an dokuz, dokuz on bir geçiyor. Ben bir altıda uyandım, bir uyudum, geri uyandım. Ancak bu saate kadar. Şimdi bir kahve içtim, vitaminlerimi aldım. Hemen spora başlayacağım. Ee, önce bir yarım saat çember çevireceğim. Koşu bandını e, ya, ya akşam yaparım ya da haftada üç kere yaparım dedim. Çünkü aşırı derecede e, terletiyor. <laughs> Çok güzel bir şey. <clears throat> Ama her gün banyo yapmak istemiyorum. Her gün saçımı yıkamak zorunda kalmak istemiyorum. O yüzden koşu bandını haftada üç kere veya dört kere yanına ekleyeceğim. Belki de her gün yaparım. Bilmiyorum. Şu anda böyle diyorum. Ama e, çemberi her gün çevireceğim. Disiplinli olacağım. İstiyor musunuz? Hayır. Ama disiplin zaten istemekle alakalı olan bir şey değil. Kafanıza koyup yapıyorsunuz. Yani düşünmüyorsunuz, yapıyorsunuz. Şimdi kulaklığımı takacağım. doksanlılar müziğini açacağım. Hakan Peker'in e, Al Artık Koynuna Beni Karan'dan girip e, Gülşen'in bilmem neyinden çıkıp onlarla birlikte ben doksanlılarla çok motive oluyorum. O yüzden böyle dans ede ede çılgınlar gibi çemberimi çeviriyorum. Ve gerçekten arkadaşlar işe yarıyor. Gerçekten çok işe yarıyor. Kendimi fit hissediyorum, kendimi iyi hissediyorum. O yüzden e, devam. Yani spor gerçekten e, hem kendinizi motive etmek için hem de e, dinç kalmak için güzel bir şey. Yap, ne yapabiliyorsanız onu yapın. Akşamları yürüyüşe çıkın mesela. Bugün ne yapacağız? Bugün e, evdeyiz ama sonra dışarı çıkacağım çocuklarla. Bir yere uğramam lazım. Bir Krankenkassa'ya bir şey vermem lazım. Doktorun e, faturasını dişim için. Ondan sonra oradan D M'e gideceğim. Duş jelimiz falan bitmiş. Hem de dedim küçük bir D M turu çekelim. Oradan Spar'a uğrayacağım. Yarın e, bu Halloween. Çocuklar da bayağı bir seviniyor, eğlenmek istiyorlar. Biz de dedik ki o zaman ona göre bir sağlıklı e, yemek düşünürüz. Böyle kabak yapacağız, kabak yemeği gibi bir şey. Ondan sonra çocuklar da böyle sosisli mumyeler falan yapacağız. Hepsini yarın size çekeceğim zaten. Onun için birkaç ihtiyacım var. Onları alacağım. Öyle gezip dolaşacağız bugün biraz. Sporumuzu yapacağız. Sağlıklı besleneceğiz. Bugün akşam yemeğinde ne yapacaktım? Aslında e, dün söylemiştim spagetti yapacaktım bize Zoodles'la ama çocuklar döner tercih etti. Evde de döner almıştım hazır. Ben döner salata yiyeceğim akşam. E, Turgutgil'e de çorba, döner, pilav yapacağım.
Böyle yani menümüzde bu şekilde. Kahvaltımız zaten standart biliyorsunuz. Herhalde aynısını yaparım diye düşünüyorum. Bakalım ben artık duruma göre. Farklı farklı canım ne isterse o zaman ona göre planlıyorum. Siz de bana eşlik ediyorsunuz. Hep beraber güzel bir gün geçiriyoruz. Motive oluyoruz. Her şeye rağmen buradayız diyoruz. Ayaktayız diyoruz. Savaşıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. İlk görevimiz yarım saat çember çevirmek. Yarım saat sonra birlikteyiz. Evet canlar, bayağı bir geçti aradan. Ben hazırlandım, gördüğünüz gibi namazımı kıldım, hazırlandım. Ama daha bitmedim. Saçımı bir toparlamam lazım. Üstümü giymem lazım ama acıkmadığım için çok acıkmadım. Ama aç da çıkmak istemiyorum. Çünkü şimdi iki üç saat, iki saat en az dışarıdayız yani. Akşam yemeğini hazırlık yap derken yani anca akşama yiyeceğim bir daha. O yüzden geçen Müller'den şöyle bir protein shake almıştım. Ee, bu tarçınlı cinnamon flavor yazıyor. Tarçınlı olan cornflakes tadındaymış. Şimdi bunu içeceğim sütle. iki yüz beş kalorisi varmış otuz gramda. Hemen yapacağım. Sütle beraber iki yüz mililitre laktozsuz sütle içeceğim ben. bir buçuk protein yağlı diyor. Ee, onun için bu en azından beni bir akşama kadar biraz tok tutar. Normal kahvaltı yapmanızı tavsiye ederim size. Ama ben şu anda zamanım olmadığı için ve çok acıkmadığım için e, yapmayacağım. Ama normalde evet kahvaltı yapmayı tercih ederim. Şimdi otuz gram şundan bir ekleyeyim. Sonra üzerine iki yüz mililitre sütümüzü ekleyelim. Tadını merak ediyorum. Yeni açtım şu anda ben de. otuz gram ne kadar ki? Hani sporda yaptığım için karnım biraz gurulduyor ama hani böyle tam da aç değilim yani. Aç, a-, açıkçası zamanım olmadığı için de dışarı çıkacağız ya D M'e falan. O yüzden ben bir protein shake içeyim dedim. En azından benim guruldumu, gurultutumu <laughs> alır. Şimdi otuz gram protein şeyinden koydum. Bundan siz de alın mutlaka. Böyle duruyorsam bilin poz veriyorum. Tam değil. <laughs> Anladınız artık siz. Yani böyle salak salak bakıyorsam bilin ki tatmineyle poz veriyorum. Şöyle laktozsuz bir süt kullanıyorum. Bundan da iki yüz mililitre koyacakmışız. Art-, altında tartım var bu arada. Ondan şu an tartıyla çalışıyorum. Allah biraz fazla süt kaçtı. iki yüz yirmi oldu. Şöyle yaklaşık. Bunu da hemen böyle shaken yapıp güzelce bir içeceğim. Ondan sonra da kıyafetlerimizi giyinelim. Bir dışarı çıkalım. D M falan gezelim. Spar'a uğrayacağım. Dediğim gibi yarın için Kürbis falan alacağım. Kabak. Böyle güzel. Yarın da bir güzel bir gün geçiririz diye umut ediyorum. Dediğim gibi. <clears throat> Böyle yani. Şimdi dedim bunu da bir göstereyim size. Hani yediğimi de gösteriyorum ya, o yüzden. Bugün böyle oluverdi. Ee, ilk defa yani, değil mi? Bazı işe gittiğim zamanlar veya kahvaltı yapamadığım zamanlar böyle yapacağım arkadaşlar. Saat şu an tam on ikiye beş var. Ben genelde on ikilerde kahvaltı yapıyorum. O yüzden dışarı çıkacağım için de yapamayacağım. Çünkü şimdi de kahvaltıyı yapar da çıkarsam çok oyalanırım. Bir de kahvaltıyı şimdi yaparsam dışarıda çıkacağım. Bu sefer akşam yemeğine şey yapamam. Akşam yemeğinde de döner salata falan yiyeceğim. Bir de mantar yaparım belki yanına dedim fırında. Protein, hem protein hem tok tutma, tok, tok tutması açısından. Çocuklara da şey yapacağım, sebze, kremalı sebze çorbası. Onun tarifini nasıl yaptığımı merak edenler de vardı. Onu da çekerim size inşallah bu video uzun olmazsa. Böyle bana afiyet olsun. Sonra dışarıda D M'de görüşürüz canlar. Kızlar gördüğünüz gibi D M'e girmiş bulunmaktayız. İşlerimi hallettim. Şimdi buraya geldim. Biraz dolanalım diyecektim ama orada tamir mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Yapıştırmışlar şurayı. Her yer boşalmış. Da ist nur, kann man bis Essenz schauen da. Andere Seite. Burayı hep kapatmışlar, boşaltmışlar. Niye bilmiyorum.
Kann ich dann schauen?
Tamir ediyorlar. Bakabilirsin ben. Azra sen gidebilirsin önden. Burası zaten şey bir filiali herhalde. Baksana boşaltmış her yeri. Essence'e mi bakacaksın?
Ja, und ich will noch was.
Bakalım. Ja, du kannst in Ruhe schauen.
Gerne in Juicy
Body spray bu da vanilyalıymış değil mi? Bak ne kadar güzelmiş, evet.
Das ist auch neu, ja, Limited Edition.
Hı, yüz kırk beş.
Ich hab, ich hab, ich hab.
Ama baksana her şey azalmış. Burası herhalde tamir olacak az. Bak kutulara koymuşlar her şeyi. Yanlış D M'e gelmişim arkadaşlar.
Schau, ich hab halt.
Ha bak bu da neymiş? Parfüm, Pflegeöl azı.
Pflege.
Hmm. Hani parfümlü yani. Das ist ein Öl für den Körper. Vücudun için. Ama öl hani parfümlü. Riecht gut hani.
Guck, das haben, guck, das haben wir schon sauber.
Ein Öl für den Körper.
Ach, das sieht geil aus.
Buradan da geçemeyeceğim şimdi. Neyse biraz bari küçük bir mini D M turu olsun sizler için. Ondan sonra başka bir gün güzel bir D M turu çekeriz. Buradan çok şey çekemeyeceğiz galiba. Ve tarçınlı marçınlı göz şeyleri çıkmış bakın. Farklı farklı.
Ich will mein Wasserspray.
Tuchmaske. Du hast eben Wasserspray zu Hause jetzt.
Kann ich mir nicht noch eins holen?
Nein, warum? Na bakın burayı kapatmışlar. Nasıl gireceğiz buraya?
Also doch so viele. Was? Ich war auch in Wasserspray. Also noch ein.
Ha, bakın arkadaşlar şu küpeler çok güzelmiş. Ama solan küpelerden bilmiyorum. altı doksan beş ama deseni çok hoşuma gitti baksanıza. Bir de şu toka hoşuma gitti baya. Neden bilmiyorum ama. Şöyle düşünsenize saçına, saçınızın arkasında çok tatlı durur değil mi? beş euroymuş. Şunu alayım diyorum. Tek bir tane kalmış zaten. Bir de şu var bakın şöyle de var. Bu da güzelmiş aslında yandan takmalı ama şu hoşuma gitti benim. Umarım takabilirim. Ben genelde alıp takmayan bir tip olduğum için. Şu küpeleri de düşündüm alsam mı diye de çok hoşuma gitti ama evde bir sürü var. İnanın bir sürü var. Hem ben buraya gelme sebebim neydi? Duş geli alacaktım. Bakın bunlar yeni çıkmış. Şu Lovely Pistachio diyor. Bunu alalım bir. Ondan sonra bu neymiş? Fairtale mit bezauberndem Duft diyor. Bunu da alalım. Bir de şundan alalım. Üç tane olsun. Değişik değişik kullanırız. Evde kalmamış. Ben elime bir kuap alsaydım bari. Durun bakın ben bir şey alayım. Sepet alayım geleyim. Evet şampuanlarımı aldım zaten. Action'dakileri deneyeceğim ama sizler için neler varmış bir bakalım. Yeni bir şeyler çıkmış mı? Pure Frische diye bakın. Bunlar da şampuan. All in One Pflege diyor. Balia'nın ürünleri de güzel oluyor. Yani gerçekten hakkını vermek lazım. Yok, yeni bir şampuan, yeni bir ürün yok burada. Efendim kızım. Eins. Bir şey beğeniyorlar herhalde de. Benim çocuklarla gelince beni masrafa sokuyorlar. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Çocuklar gelince masraf. Buradan başka ne varmış bakayım bir. Mini D M turumuz. Onlar orada gece, ben burada. Ha, bana şey lazım. Kinoa. Hı, kinoa mıydı o? Ha, kinoa mı lazımdı bana, bakmam lazım. Herhalde buydu değil mi? Bana kinoa lazım. Yok, kuskus lazım, pardon. Yarınki tarifim için bana kuskus lazım arkadaşlar. Onu alayım. Hı, bu neymiş? Yeni mi çıkmış bu da? Nudeltassen Tomatensoße hazır böyle şey çıkmış. Süßkartoffeln bakın. Süßkartoffeln mit Walnuss. Tatlı patates Walnuss. Çok güzel de bence bu, biliyor musunuz aslında? Ekmeğe sürmek için falan. yüz gramında iki yüz kırk dokuz kalori var. Alsam mı bir tane acaba, ne diyorsunuz denemek için? Ama gerçi ben ekmek yemiyorum. Yiyebilirim aslında. Bilmedim şimdi, bilemedim. Neyse. Bir dahaki şey yaptığımızda alalım. Çünkü şimdi alıp da yememek var. Gidip de görmemek var gibi oldu.
Rote curry pasta. Bakın bu da böyle köri ama aromatisch speziell. Bunu aslında gerçekten de şey koyabilirsiniz canlar. Etinize sos olarak köri sosu. Kalorisi de düşük. Bakın bunu alabilirsin. Rote curry pasta. Bunu etle yapalım. Beraber deneyelim. <coughs> Başka ne varmış? Allah Allah. Vegan sucuk. Ay. Buradan başka bir şey almayacağım herhalde şimdilik. Devam edelim. Tamam al.
Ich hab drei Euro dabei. Ich habe gar keinen Euro dabei.
Ama hangisi? Bu mu? Bu mu? Bak bu da var. Bu ne? Bu ne? Bu da balya.
Also hier gibt's auch Hello Kitty.
Bu ne? Bu ne?
Also hier gibt's wie also
Param, paranı biriktir al şatsı.
Azra. Azra. Hier gibt's wieder diese Hello Kitty.
Hast du deine Karte mit?
Also guck, hier gibt's auch Hello Kitty.
Neyse. Görüyorsunuz çocukların eksi, eksiği isteği bitmiyor. Burada süt lazım mı diye düşünüyorum da. Vanilyalı falan. Bunlardan var. Başka koku koku koku. Ne varmış bakayım şurada da. Benim kullandıklarım bunlar zaten. Biliyorsunuz artık. Söyleye söyleye. Buradan bir şey almayacağım. Azra kendine kalender almak istedi kendi parasıyla. Göster Azra. Böyle alıyor. Çünkü bakım ürünlerini çok sevdiği için ilgileniyor. İçinde ne çıktığına bakmak istiyor yani daha, daha doğrusu. Bak sen Brause istiyordun ya, Brause al bak. Brause Beeren.
Brause.
Schau. Vitamin istiyordum Brause Beeren. Çok seviyor bunu.
Ja, ich hab die auch.
Sen de al hadi bir tane.
Nee, kann ich.
Atın. Buradan da bir şey lazım değil.
Das alles auf meinem Pack.
Yani bu D M'de artık pek bir şey kalmamış arkadaşlar. Kapatmak üzere herhalde. Saç bakım ürünlerine de bir bakalım mı? Burada ne varmış? Bak bunun da stick'i çıkmış şu markanın. Ee, saç yapıştırma stick'i.
Anne, können wir nicht hier einen Einkaufskorb nehmen?
Hemen gideceğiz zaten şimdi oğlum. Daha devam alışveriş yapacağız. Oradan da çekeriz biraz size canlar. Çünkü daha şimdi bara falan gideceğim. Buradan aradığım, istediğim şey var mı bilmiyorum. Grüne Tee'miz var mıydı evde daha az biliyor musun? Benay çok içiyor biliyor musun?
Äh, nein.
Grüne Tee var mıydı?
Azra, Azra, hol dir das, dann wirst du während dem Tee. Also mein Lieblingstee ist Bratapfeltee.
Yeşil çay. He?
Ist der Bratapfel. Sugar Apple.
Hı.
Also, Sugar Apple.
Yeşil çayımız var mı evde onu bilmiyorum. Şöyle bir tane alayım da benimle genelde hep içtiği için. Şöyle yeşil çay alalım ona.
Bakın burada yüzde doksanlık kakaolu çikolata bile var. Maalesef ne kadar acıdır kim bilir. Tadı bile yok ama bakken falan için iyi aslında. Hı hı. Böyle enerji bollar falan. Daha ben aldım yemedim. Bir tanesi duruyor benim evde. Neyse canlar, bir de çamaşır deterjanlarına bakayım bir şey var mı? Oradan da <clears throat> buradan gidiyoruz. Mini bir D M turu oldu ama yapacak bir şey yok. Bazen de böyle oluyor. Burası maalesef herhalde tamir ediliyor. Spülmittel. Bir tane de şundan alayım az daha ya. Evde bulunsun. Kaçıracağım diye korkuyorum. Bunlar yeni gelmişti. Dediğim gibi başka da bir şey yok zaten arkadaşlar.
Anne. Azra Azra sagt T V.
Burası kapatıldı, yani tamir olacağı için bu D M'de pek şansımız yok. Kasaya gidelim. Diğer gezdiğimiz yerlerden aldıklarımızı çekeriz yine.
Evet.
Arkadaşlar eve geldik. Umduğum gibi tabii ki bir çekim olmadı. Ne D M'de D M tamir oluyordu, ne de öbür taraflarda çekim yapabildim. Çocuklarla çıkınca biliyorsunuz su ter içinde kaldım. Dışarısı yani o şeyler, marketler falan çok sıcaktı, A V M. Ee, o yüzden dedim ki en azından aldıklarımı bir göstereyim. Ondan sonra da akşam yemeğimi gösteririm, kapatırım diye tahmin ediyorum. Bugünlük de böyle oluversin, ne yapalım ya. Gerçekten her gün her gün ne yapayım değil mi? Ee, şimdi çocukları eve bıraktım. Bir Türk marketine uğradım. Hemen oradan ne aldığımı göstereyim. Çünkü birkaç bir şey unuttum. Sosis almayı unutmuşum. O yüzden Türk marketinden sosis aldım. Bunları yarın çocuklara mumya yapacağız. O yüzden aldım. Sonra şöyle e, parmak sucuk aldım. Sonra şunlar yine gelmiş, indirimdeydi. E, bunlar dürüm, çiğ köfte dürüm. Turgut çok seviyor bunları akşam yemeği. Dört tane onu aldım, bir euro iken dedim. Alayım, bazen böyle akşam içi kıyılıyor. Zayıfların işte şeyi. Zayıf olmak ne güzel bir şey. İçi kıyılıyor, hemen yiyor adam. Dün iki tane de simit götürdü akşam gece yarısı. Yani görüyorsunuz zayıf olmanın avantajları. Şöyle bir tane salam vardı, ondan aldım. Bir de bu bir euroydu biberler. Bir tane de bundan aldım böyle bir paket. Yani indirimde olduğu için aldım. Aslında bir sosis için gitmiştim. Sonra canlar ne aldım? D M'den ne aldıklarımı göstereyim hemen size. Ya da Teddy'den göstereyim. Şöyle Teddy'den çok bir şey almamışız. Yiğit pamuk istiyordu bir şey için. Şu gözlerden aldım. Bunları dikman şeylerin üzerine yapıştıracağım. Bu çikolataların üzerine göz gibi olacak yarın. Ondan sonra bir de Tixo aldı Yiğit. D M'den e, duş jeli için gitmiştim zaten. üç tane duş jeli aldım. Bunlar yeni çıkmış bakın. Şöyle pistachio vanilya diye. Çok güzel. Arkamdan da şöyle kırılmadan. Hava e, esiyor bayağı. Rüzgarlı. Ceyran yapıyor yani. O yüzden böyle. Sonra D M'den bir tane kuskus aldım. Bunu kısır gibi aslında e, yarın göstereceğim tarifte bulabilirsiniz. Yarın bu e, Şunları da aldım. Bunları dolduracağız beraber. Güzel güzel. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Bir tane rote curry pasta aldım. Bunu böyle curry yapacağız sizinle beraber bir gün. Sonra bulaşık deterjanını artık bitmeden alayım bir tane dedim. Bir tane şu şeyi beğendim kendime. Arkasına takarım diye. Ondan sonra bir tane de yeşil çay aldım. Buranın yeşil çayları güzel oluyor. Belinay de çok içiyor. Çocuklar da şöyle Brause vitamin istediler. Meraklanıyorlar işte. Onlardan aldı iki tane çocuklar. Bir tane de göz aldık. Bir tane daha. iki tane bulamazsam da iki tane rezerv olsun istedim. Onları Teddy'den aldık. Gözler yenilebiliyor şeker gibi. Spar'dan işte şey aldık canlar, böyle Kürbis. Üç tane aldım. Biri benim, biri Turgut'un, biri Belinay'ın. Çünkü Azra ile Yiğit yemez. Onlara işte şey yapacağız. Mumyalı bu sosisi böyle etrafına hamur çevirip yerleştireceğiz. Bilmiyorum yani nasıl olacak. Narlar bir euroydu. Nar aldım dört tane. Dün iki tane soydum. İkisi de bitmiş. Çocuklar yine istedi. Bir euroyken alayım dedim. Sonra gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Burada ne varmış? Çocukların cornflakesleri bitmiş. Yiğit bundan istedi. İlla bunu seviyorum diye. Yer inşallah. Azra da bunu seçti kendine. Bakalım, bilmiyorum. Susadılar. Su aldılar. Tabii her zamanki gibi çocuklar çıkarsan ya içerler ya susarlar ya acıkırlar. İki tane kezi sos aldım. Bunları tortellini'ye kullanıyorum. Gerçi içine hiç bakmadım bu sefer. İnşallah bir şey yoktur. Yokmuş Allah'tan. Vallahi yoksa. Şimdi vegan işaretini görmeyince korktum biraz. Yokmuş. İki tane kezi sos aldım. Bir tane böyle e, yarınki tarifim için e, nane. Bir tane Backerbsen aldık. Poletti aldım. Bunu da yarın Belinay peynirli e, bir şeyler yapacakmış. Bakalım ne göreceğiz. Bu koriander bir tane. Bunun Türkçesini bilmiyorum. Bio koriander geriben. Bir tane böyle punch glazu aldım. Bunu kekse yapmak istiyorum. İçerisine baktım arkadaşlar. Alkol malkol var mı diye. Bunda alkol yokmuş. Bundan alabilirsiniz. Ben bunları kurabiye yapacağım. Punch kurabiyesi gibi çikolatalı, işte böyle pembe olacak. Bakalım, merak ediyorum. İlk defa deneyeceğim. İçerisinde dediğim gibi alkol yazmıyor. Aynen. Sonra şöyle bir pizza hamuru aldım bir tane. Bunu da mumyalamak için lazım bize. Sosisleri böyle mumyalayacağız. Şimdi bunda geçen bir konuşma olmuştu. Onu da buradan açıklayayım. <coughs> Bu böyle hamurların hepsinin içinde maalesef alkol var. Bu da tarihini yani ya da pakette uzun kalmasını sağlıyor. Ama araştırmalarıma göre, bunu siz de araştırın. Yani benim araştırmalarıma göre, Google'dan yaptığım araştırmalara göre buradaki alkol gıdayı uzun süre tutmak için olduğu için ve hiçbir şey sarhoşluk etkisi yapmadığı için Haram değildir diye okudum ben. Tabii herkesin kendi araştırması, kendiniz araştırın, kendiniz bilgilendirin. Ama benim araştırmama göre buradaki alkol zaten piştiği zaman uçuyor. Ve gıda, gıdayı yani uzun süre ta, yani taze tutabilmek için yapılmış bir şey. Sizi sarhoş etmiyor, sizi hiçbir şekilde a, nasıl söyleyeyim bir başka bir hale sokmuyor yani. Buranın niye benim böyle olmuş? Ben öyle araştırdım canlar. Tabii ki yorumlara yazın siz nasıl araştırdınız, ne yaptınız, bana varsa eğer linklerini de yollayın. Ben o yüzden yine aldım. Hatta Belina ile konuştuk bayağı bir. O da araştırdı Almancasını, Türkçesini. Turgut'a da gösterdim. Yani biz bizi hani bizim araştırmalarımız araştırmalarımıza göre gıdayı taze tutabilmek için kullanılan e, cüzi miktardaki alkol haram kılınmıyormuş. Çünkü e, yapılması gereken bir şey yani, yoksa bunlar yenilmiyor. Ama dediğim gibi herkes kendine e, baksın, herkes kendine göre araştırsın. Artık herkesin kendi e, doğrultusunda hareket etsin yani. Ben öyle düşünüyorum. Hani aslında düşündüm yani bunu milföy de alabilirdim, gidip bulabilsem, şu anda bulabilsem alabilirdim. Ama e, içimin rahat olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir şey de var. Bir de Allah bize akıl mantık vermiş. Onu da kullanaraktan alkolü, hani bunun içindeki alkol seni sarhoş etmeyecek. Hiçbir şekilde sana bir etkisi yok. O yüzden de e, yani o, o araştırmama katılıyorum. Yani Google'da okuduğum e, güvenilir sayfalara. Yani içerisindeki alkolün e, haram olmadığını yazıyor. Ben de ona inanaraktan e, ve aklımı yürüyer, yürüterekten haram olmadığını düşünüyorum. Umarım Allah'ım haramsa da hani bilmiyorum artık affetsin. Hani çünkü günah bize değil artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü hamurların hepsinde gerçekten alkol varmış. Ama dediğim gibi bir araştırma yapın siz de kendi çapınızda. Bizden böyle arkadaşlar. Bugünlük artık bir akşam yemeğimin resmini koyarım size. Bu video bayağı uzun oldu çünkü. Akşam ne yedim de onu da görmüş olursunuz. Ben şimdi ne yapacağım? Abdestimi alıp namazımı kılacağım. Oraya çamaşırlarımı koydum. Gördüğünüz gibi kurutmadan çıkardım. Onları katlayacağım. Hemen üstümü başımı değiştireceğim ve yemeğe girişeceğim. Sebze çorbasını e, merak ediyordunuz. Onu nasıl göstersem size diye düşünüyorum. Bir daha vlog mu açsam? Artık nitsem bilemiyorum. Belki evet öyle yapayım, olmadı. Yeni bir vlog açayım. Onun öncesine o e, sebze çorbasını nasıl yaptığımı da eklemiş olurum. O zaman şimdilik veda ediyorum size. Son e, yediğim akşam yemeğine sizi yalnız bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım bu vlog yine beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Hoşça kalın.